Transfer Plus'tan herkese merhaba. Ben Ceyda Dönmez. Zeki Uzundurukan'la birlikte Galatasaray'da yaşanan gelişmeleri konuşacağız. Zeki abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Teşekkür ediyorum. E, şöyle biraz izleyenlerimiz gelene kadar biz de bir giriş yapmış olalım istersen. Galatasaray yarın Antalyaspor'la karşılaşacak. E, o tarihi gecenin ardından gözler lige çevrildi. E, ligde nasıl bir Galatasaray olacak? E, merak ediyor taraftar. E, sen nasıl bir karşılaşma bekliyorsun diye sorarak başlayayım ben, sonrasında transfere değinelim.
Yani Galatasaray'ın Old Trafford zaferinden sonra mutlaka bir rehavet olmuştur. E, bunu kabul etmek lazım. Çünkü bu rehaveti sadece Türk takımları değil, e, majör liglerde, Şampiyonlar Ligi'nde e, oynayan takımlar da yaşayabiliyor. Şampiyonlar Ligi öncesi biliyorsun e, takım oyuncular enerjilerini o maç Şampiyonlar Ligi maçına saklıyorlar. Orada çok yorulup yıpranabiliyorlar. Sonrasında lige tekrar adapte olmakta zorlanıyorlar. İşte Okan Hoca'nın çok yani normal olarak rotasyon yapamaması nedeniyle ki Şampiyonlar Ligi'nde zaten rotasyon yapılmaz. İşte önemli olan Antalya maçına nasıl bir kadroyla çıkacaksınız? O kadro yine Şampiyonlar Ligi'nde o büyük zaferi bize yaşatan kadroyla çıkılacaksa e, sıkıntı yaşanabilir. Çünkü bu çok normal. Daha önce de bunlar yaşandı. Bunu Manchester City, Real Madrid, Juventus, Milan, yani Bayern Münih zaman zaman hepsi yaşadı. Galatasaray da yaşayabilir. E, bu lig maçlarının elbette ki telafisi var. Antalyaspor'da işte Manchester United'ı deplasmanda devirmiş bir takıma karşı e, o Antalyasporlu oyuncular da e, bu maça vitrin maçı gözüyle baktıkları için e, onlar da ekstra bir motivasyonla oynayacaklar. Ama işte Galatasaray ligde yedide yedi yapmak isteyecek. Galibiyet serisini devam ettirip milli maç arasına moralli girmek isteyecek. Ee, yani iki takımı terazinin kefesine, birer kefesine koyarsak Galatasaray ağır basıyor. Bunu kabul edelim ama sürpriz sonuç olursa da şaşırmam. Tabii ki maçın favorisi Galatasaray. Ee, bunu ifade edelim. Bu arada e, Galatasaray taraftarının takımlarına ne kadar e, destek olduğunu e, Manchester e, zaferi sırasında ve sonrasında da gördük. İşte sizler tirajlarda gördünüz. Yani reytinglerde, biz tirajlarda gördük. Yani çok büyük bir taraftar potansiyeli var Galatasaray, Galatasaray'ın. Dilerim ki bu başarıları devam eder. E, sahipleniyorlar takımlarını. Yani bunu ifade etmemiz lazım. Hem televizyonda hem dijitalde hem de medyada. E, Galatasaray iyi giderken çok e, sahipleniyorlar. Onlara da teşekkür ediyorum bu arada. Tabii ki burada şimdi e, sözleşmelerle ilgili e, Galatasaray'da oyuncuların kiralık sözleşmeleri var.
Evet.
Bunlardan biri de Angelino, biliyorsun Leipzig'ten e, satın alma opsiyonuyla kiralandı bir buçuk milyon euroya. Leipzig'e de iki milyon üç yüz bin euro kiralama bedeli verilmişti. Şimdi orada tabii ki e, oyuncu sadece iki maçta, Olimpija ve e, Başakşehir maçlarında oynamamıştı. Diğer maçlarda ilk on birde başladı. Şimdi e, gelen bilgilere göre hani e, bonservisi için belirli bir maç sayısı da koymuş Galatasaray deniyor. Yani zorunlu satın alma opsiyonu devreye girmesi için. Bu araştırdığımda ben e, bazı yerlerde yirmi bir diyor, bazı yerlerde yirmi yedi dönüyor. Demek ki bir rakam var. yirminin üzerinde bir rakam ilk on birde çıkarsa e, opsiyon devreye girecek deniyor. altı milyon euro e, satın alma bedeli Angelino'nun. Şu anda e, orada bir alternatif yok. Kazımcan da sakatlandığı için herhalde e, ligin devre arasına kadar o yirmili maçlara yaklaşacak. E, Mart'ı görmeden e, Angelino'nun e, eğer bu maç sayısı doğruysa e, satın alma opsiyonu devreye girecek. Galatasaray'da altı milyon euro verip tapusunu alacak. Öyle görünüyor. E, zaten Okan Hoca da oynatıyor. Oyuncu bazı maçlarda çok beğenilmese de yine de e, yani iyi niyetli mücadele ediyor. Onu söyleyelim. Tabii burada diğer taraftan şimdi Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın Manchester'ı e, Old Trafford'da yenmesi e, sonrasında bütün gözler işte e, dev takımların scoutları Galatasaraylı oyuncuları izlemek için şimdi fırsat kollamaya başladı. Ya neymiş bu Galatasaray, nasıl bunu başardı? Bir gidip inceleyelim. Bayern Münih maçı için e, akredite e, için e, şu anda rezervasyon talepleri gelmiş Galatasaray Kulübü'ne. E, Premier Lig'den altı, La Liga'dan dört, Serie A'dan dört, Fransa'dan iki, Almanya'dan iki takımla, takımla yani on sekiz takımın scoutları Ali Sami Yen'de Bayern Münih maçında Galatasaraylı oyuncuları izleyecekler. Bu takımlardan e, şunu söyleyelim. Tottenham'ın dört scout'u izleyecekmiş. Napoli ve Paris Saint-Germain'den üç, Wolves'tan iki, Lazio, Arsenal, Milan'dan da e, birer e, scout ve gözlemcisi o takımların İstanbul'a gelip Galatasaray'ın Bayern Münih maçını izleyecekler. E, gözlem altında alacakları oyuncular Kerem, Abdülkerim, Barış Alper, Nelson, Şase Boy. Yani bu oyuncuları daha yakından izleyecekler. Notlar tutacaklar. Bunu söyleyelim.
Ee, özellikle Lazio Barış Alper'i çok istiyormuş. Tottenham hem Nelson hem Sacha Boey için ciddi rakamları gözden çıkarmaya hazırmış. Yani Şampiyonlar Ligi'nde bir zafer elde, elde ettikten sonra cazibe merkezi durumuna geliyorsunuz. Şimdi bunları oyuncular da mutlaka duyduktan sonra ekstra bir motivasyonla oynayacaklar. Hem para kazanıyorsunuz hem kazandıkça kazan kazan oluyor. Yani enteresan bir şekilde takımın market değeri yükseliyor. Satı, sattığın oyunculardan büyük paralar kazanabiliyorsunuz. Bu arada Sacha Boey için Fransa milli takımının teknik direktörü Deschamps kadroyu almadığı için e, Sacha Boey biraz tepki göstermiş. Yani bekliyormuş milli takıma gitmeyi. E, onu da söyleyelim.
Deschamps' da açıklamaları var Zeki abi.
Evet.
E, o da sağ bek için e, takip ettiğimiz futbolculardan biri Boey ama başka oyuncular da takip ediyoruz.
Evet. Başka oyuncularımız var. Evet. Tabii.
E, o bölgede alternatiflerimiz e, fazla demiş.
Evet. Çok diyor. Ama Sacha Boey'i de takip ettiğini söylüyor.
Evet.
Bana göre e, Manchester maçındaki futboluyla hak etti ama tabii ki e, milli takım teknik direktörleri biraz enteresan olabiliyorlar. Bunun altını çizelim. E, tekrar e, Galatasaray'da Ocak transfer döneminde de e, şimdi Zaha'nın performansına bağlı. Eğer Zaha, çünkü Icardi e, çok e, maç maratonunda sakatlık ya da formsuzluk yaşayabilir. Orada alternatif şu anda Zaha görünüyor. Zaha iyi gidiyor. Bunu ifade edelim. Eğer bir sakatlık ya da bir aksi durum olursa Ocak ayında bir santrfor alma durumu ortaya çıkabilir Galatasaray'da. Çünkü Bakambu ve e, Halil Dervişoğlu çok fazla Okan Hoca'nın e, alternatif olarak santrfor bölgesinde düşündüğü isimler değil. Şu anki performanslar demek ki yetersiz. E, bunu da ifade edelim. Onun dışında havana, havalanında yaşanan krizlerle ilgili e, çok hem başkan hem de e, Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur çok konuşmuştu. Neler yaşandı onlarla ilgili de bilgiler geldi. Birkaç tane söyleyeyim. Mesela e, Zaha, Zaha'ya adeta zulmetmişler havaalanında. E, hem de e, İngiliz pasaportuyla yolculuk yapmasına rağmen güvenlik güçleri e, itip kalkmışlar, tutuklamak istemişler bir ara. E, Galatasaraylı e, çalışanlar, futbolcular, profesyoneller olaya tepki göstermiş. Hatta e, Zaha'ya e, ekstradan aramışlar, ayakkabılarını çıkarmışlar, özel odaya götürüp seni detaylı arayacağız demişler. Araya yöneticiler girmiş, itiş kakışlar yaşanmış o sırada. E, bazı Galatasaraylılar yere düşmüş. Barış Alper, Kerem ve Abdülkerim'in e, vize vizesiyle ilgili sorun çıkarmışlar. Uzun uzun on, onları inceleyip tutmuşlar orada. E, Torreira'nın tüm bagajlarını açmışlar. Hatta e, bazı valizindeki ürünlerle ilgili hepsini tek tek faturasını göster bize demişler. E, o öyle bir talepte bulunmuşlar. O yüzden de hani bu kadar e, sıkıntılı bir süreç olduğu için Erden Timur hani terbiyesizlik yaptılar bize diyor. Gerçekten oradaki polislerin e, Bazılarının e, Manchester United fanatikleri olduğu için başta Zaha olmak üzere Galatasaraylı futbolculara zorluk çıkardığı ifade ediliyor e, bana gelen haberde.
Peki e, Zeki abi, bir yandan sorulara bakıyorum. Oliveira ile ilgili e, sorular var.
Tabii ki.
E, Oliveira'nın iki nokta yedi milyon euroluk üç senelik kontratı varken yedekte tutabilme lüks. E, şimdi geçmişte oynamazsa gitmiş takımlarından ama o zaman iki nokta yedi milyon euro maaşı yoktu diyor. Yedek kulübesi için e, bir lüks olduğunu ifade etmiş izleyenim. Sizin yorumunuz ne olur?
Yani orada tabii ki Ndombele, yani ben kısa zamanda kendini toparlayacağını, işte kilolarını da atmış, çok farklı verim getireceğini düşünüyorum. Kaan Ayhan çok iyi oynadı e, Torreira'nın yanında. E, eli bollaştı aslında, eli güçlendi e, Okan Hoca'nın. Belki de orada dediği gibi izleyiciler, Galatasaraylılar haklı. Belki de Ocak ayında bir satış olabilir. Oyuncu Manchester United maçında oyuna girdikten sonra zaten Davinson Sanchez'e <laughs> attığı kötü pas nedeniyle Galatasaray'ın gol yemesine, e, Sanchez'in hata yapmasına da neden, neden oldu aslında. Ama tabii ki oyuncu e, biraz mutsuz oynayamadığı için e, çok da böyle değersizleştirecek bir oyuncu da olduğunu düşünmüyorum. Ama kadro çok genişlediği için tabii ki orada e, böyle bir tercih yapabilir Galatasaray Ocak ayında. E, bir talep gelirse oyuncuyla yollarını ayırabilir. E, bunu ifade edelim.
E, şimdi Galatasaray'da aynı zamanda e, milli araya kayıpsız girmek istiyor diyoruz.
Evet.
Özellikle e, Antalyaspor maçını kazanarak. E, sonrasında çünkü dönüşünde e, zorlu karşılaşmaları var. Hem Bayern Münih maçları var hem de Beşiktaş maçı var.
Beşiktaş var. Evet.
E, dolayısıyla bu sıkışık fikstüre senin yorumun ne olur?
Yani Galatasaray zaten bu sıkışık fikstür, işte üç cephede dört cephede savaşıyoruz diye geniş kadrolar kuruluyor. Ee, öne, sevindirici taraf şu, e, Hakim Ziyech'in sakatlığı dışında oyuncular kendini yavaş yavaş toparlıyorlar. Özellikle Zaha'nın işte Manchester United maçında gol atması ki e, maç kazandıracak, skor üretecek bir oyuncu olduğunu böylesine büyük bir maçta hazır olmamasına rağmen gösterdi. Icardi çok soğukkanlı, e, gene gollerini atar mutlaka. Diğer taraftan Ndombele ne vereceği çok önemli. doksan dakikayı çıkaracak düzeye ne zaman gelecek? E, Tete zaten belli bir standartlarda oynayan oyuncu. Baktığında Kaan Ayhan'la ilgili işte burada bir sevindirici gelişme. E, oyuncunun çünkü savunma tarafı da var. Orta sahada da oynayabiliyor. E, stoper hattında zaten Davinson Sanchez müthiş bir lider oldu, savunmanın lideri. Tabii burada Nelson'un bir mutsuzluğu var. Belki işte bu izleyenler e, Nelson'u izlemeye geldiklerinde Bayern Münih maçında Nelson oynayacak mı? Öyle bir durum var. Ben zannetmiyorum şu anki e, kadro e, yapılanmasına baktığımızda e, ben savunma hattını bozacağını düşünmüyorum Okan Hoca'nın. E, belki Nelson'u e, satabilirler. Yani e, ben Galatasaray işte e, Manchester, Kopenhag, Bayern Münih maçlarında iyi sonuçlar alıp gruptan çıkarsa Ocak ayında transfer trafiğinin Galatasaray'ın yine yoğun olacağını düşünüyorum. Gidenler mutlaka olacaktır. E, şimdiden işte Manchester maçından sonra bütün gözler Galatasaray'ın kadrosuna çevrildi. E, diğer taraftan e, Okan Hoca'nın mutlaka istediği yaz transfer döneminde alamadığı oyuncular vardır Galatasaray'ın. Belki Ocak ayında alırlar. Yani e, Galatasaray'ın şu anda Antalyaspor maçı öncesinde moral motivasyonu üst düzeyde. Rüzgar arkasına aldı. Ama e, diğer taraftan birinci hedef e, Avrupa öyle görünüyor. Çünkü e, bir anda Kopenhag maçından sonra e, şu düşünülmüştü. Acaba üçüncü olur muyuz? İşte Avrupa Ligi'ne gidelim üçüncü olup. Şimdi gruptan çıkma için e, çok e, gür sesi çıkıyor Galatasaray'ın haklı olarak. E, oraya odaklanınca ligi nasıl bir arada götürecek açıkçası bilemiyorum. Antalyaspor maçında bunu göreceğiz. E, yani motive etmek çok zor Antalyaspor maçına bu takımı. Rotasyon olacak mı ona da bakacağız. Ama ben zannetmiyorum. Okan Hoca e, ligi de e, aynı ciddiyetle götürmek istiyor. Çünkü Fenerbahçe gibi güçlü bir rakibi var. Fenerbahçe kazandıkça Galatasaray da kazanmak isteyecek.
Tabii.
Galatasaray kazanınca Fenerbahçe de kazanmak isteyecek. Yani böyle e, şimdiden şunu söyleyebilirim. Galatasaray'la Fenerbahçe kafa kafaya lig yarışında gidecekler. Beşiktaş şu haliyle zaten bu yarışa ortak olamaz. Trabzonspor'da e, çok ihtimal vermiyorum. Çünkü e, Bjelica'nın oynattığı futbolu beğenmiyorum. Kadro kalitesi de Fenerbahçe ve Galatasaray'ın yanına yaklaşamaz zaten. Hem Beşiktaş'ın hem Trabzonspor'un. O yüzden iki takım arasında bir şampiyonluk yarışı olacak. Ama bu iki takım Avrupa'da da ben gidecek diye düşünüyorum. Bayağı gidecekler.
Evet, iddialı.
Yani Mayıs'ı biz rahatlıkla göreceğiz iki takımda da. Bunlar Türk futbolu için güzel şeyler.
İnşallah.
Evet, inşallah.
Peki, çok teşekkür ediyorum Zeki abi.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık yorumların, değerlendirmeleri için. Bizi izleyenlere de teşekkür ediyoruz.
Senin de ağzına sağlık.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenin. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.